Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Cats oynuyorum. PUBG'de demiştim. Sürpriz bir oyun oynasam. Bu işte Brawl Stars'ın çalıntı bir hali. Ben eskiden bundan 300 kupaydım. Ya da 3000 kupa. Ya ben bunu oynamıştım, sildim ya. Bununla zor. Aslında bu çok güzel bir oyun. Aslında gerçekten çok güzel bir oyun. Ama Brawl Stars'ın yerine geçemez. Ne 2000 kupada ne vardı? Dynamike. Dynamike yerine Colt'la yapmışlar. Dynamike de bu işte. Kaç kupa? 60 kupada geliyor. Ah. İşte doğru. Doğru. Bunlar eski halleri. Kes. Oh be, internet. Bu da PUBG videosu. 10.2 GB ne demek abi? İyi ki tabletimin şeyi var. Neyse hadi. Ben ayarlarım onları. Abi 2 GB ne demek? Yuha. Ekranım bok gibi pis ya. Bu da internet gitti. Bu da Dynamike ve Colt oluyor yani bu siyah olan ve ya neden olmuyor ya? Tövbe estağfurullah. Alt tarafı Dynamike. Sonunda. Sonunda. Takım yok et ve koru. Dynamike gider diyorum da. 3 golüm dedi be. Bir kere gelmiş. Yeah. Ah, şunu öldürün. Pen, Shelly, Nita. Biraz zaten adlarını biliyorum artık. Korkutsam. Durun. Korkutsam bunları. Adam da orada şey yapar. Ultim doldu. Ultim atmışsam. 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5, bu 6, Bu ulti. Abi vurma. Vurma bana. Kızarım ama ben. Vurdum 40. Ay ben nerede oluyor? Buklanıyor. Dur ben konuşmayayım. <clears throat> Şurada çok stresli bir an. Ultim oldu. Tamam. Oğlum kim onu? Bu ne lan? Lan bu muymuş? Ben şuradan kaçayım. Çık abi. Evet. Dur dur. Okey. Hemen şunu da kırsam. Dur. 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 Ultimi attım. 1, 2, 3. Hadi vur. 2. Son bir atış ve kazandık. Hemen Dynamite'de hemen kazanıyoruz. Yeah. Yeah, oh my bebeğim. Geç lan. Hepin tanesi. Kilit. Yeah, normalde. Kilit. Onun. Yeni birisi daha gelmiş yuvarlar. Oha. Kaç karakter var ya? Ya benim de 7000 kupayım, adı neydi? Bu ne? Like be free. Like normal bebeğim. Ya hiç benim olmam. Ama Dynamite bence daha da güzel. Şimdi konuşmuyorum arkadaşlar. He, like, yorum ve abone olmayı unutmayın. 20 abonede çekiliş var. O çekiliş kendi hesabımdan değil de annemin hesabından vereceğim. Of abi ya, of. Bağlantı gidiyor hep. Başka oyun mu oynasam acaba? Olabilir. Bu sabaha kadar bitmez.
Neyse arkadaşlar, başka bir oyun oynayalım. Bunu sonra oynarız. Oo, Roblox oynayayım mı acaba? Ya da Brawl Stars oynayayım. 7000 ya da 6000 kupa oldum. Daha olmuştum zaten. Bu hesabı vermiyorum arkadaşlar çünkü çok güzel bu hesap. 19 karakter var, 20 karakter olsak Penny'si var, Gale'ı var. Oh, yemin ederim. Jackie'si var. Jackie 10 olsa aksesuarlar desen bu var. Tamam mı? Git de şuraya git. Seli var. Nita'nın da var. Colt'un da var. Arkadaşlar bir Nita ile oynayalım ya. Dur. Oha lan. Al bayrağı geçmişiz. İyi. Oğlum benim hiç şeyim oha yemin ederim. Kra kra uktu uktu uktu. Ama ben ondayım. Hem arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. 17 bin kupa. Kupalar arkadaşlar. Şöyle ama nasıl geleceksiniz? Supercell ID'mi göstereyim. Kabul et. Kabul et. Kabul et arkadaşlar. Burada herkese kabul ediyorum. Yemin ederim. Hiçbir şey kalmadı. Supercell ID'm bu. ID'm yani. Göstereyim. Dur. U 2 U Q 8 R Z V 2. Buraya arkadaş ekledim yani arkadaş bak ekleyemez diyor. Beni ekleyemez. Yani arkadaşlar herkesi seçeceğim. Bu 100 olana kadar. Bu arkadaşlar bu herkesi seçeceğim ve benden böyle bakın atıyorum. Durun. Hadi birisini davet edeyim. He, atıyorum profili geliyorsunuz ya, i işareti var. İ'den oluyorsunuz. Burada katıl işareti var. Katıla basıyorsunuz ve bitti arkadaşlar. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi çift oynayalım. Lütfen yapın.
Türkiye 20. ya da 1. olmasını istiyorum. Lütfen size de başkan yardımcısı yapabilir miyim? Yemin ederim. Yemin ettim arkadaşlar. Yapsam. He arkadaşlar, bir de size bir şey gösterirsem. Dur onu sonra mı göstereyim? Size saksın. Ama bazıları değilsek. Brawl Stars'ın gerçek sırrı. Arkadaşlar. Ama ben tam çözemiyorum. Çözsem yaparım. Şunu öldür be. Tamam kral. Su aksesuarımın başını bir kişi vurduğumda tamam. Nita'yı da çok seviyorum. Ben acaba 20 rütbe yapayım mı Nita'yı? Evet arkadaşlar. 20 rütbe yapsam bakın durun. Ay, bugün Nita'yı 20 rütbe yapar mıyım lan? Kaç rütbe bir bakayım. Ya da bu videoda yapayım 20 rütbe. Yok ya. Sonra yaparız. Bu video bitsin sonra 20 rütbe yaparız. Böyle her şey 20 rütbe olması için arkadaşlar 6 like atın. Lütfen. 6 like. Çok bir şey istemiyorum. İstersen de atmayın arkadaşlar ama lütfen atın 6 like. 15 rütbe la. Hemen yaparız. Allah. Acaba yapayım mı? Tamam başladım arkadaşlar. 20 rütbe kat yapmaya çalışsam çok uzun olsak video. Ya da aralarda keserim arkadaşlar. Çok uzun olsak diye. Şimdi bunu yapalım. Bu maç bitsin, diğer maçta kessem arkadaşlar. Şunu alalım. Alalım. Tamam, tam da ultisini kullanıyordu. Bak şunu alabiliriz. Bak. Bak bak dur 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 dur. Şunu alalım. Of öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Of. Of. Durdurayım arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar. Bitirdik. Birinci olduk. Ben 16 rütbeyi kapsaktım da. Neyse 20 rütbe yapayım hemen bunu. 1-2 saat sürer. Ya 20 rütbe yapmasam oldu ya 20 rütbe. Böyle her video için 20 rütbe, 20 rütbe, 30 rütbe için arkadaşlar böyle yapmak için ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Like ve Abone olun. Arkadaşlar bunun ikisini yaparsanız bir de yorumda yazar mısınız? Yazarsınız. Yemin ederim çok mutlu olurum. Atıyorum. 8 biti 20 rütbe yap ya da 30 rütbe yap ya da 37 ya da 36 öyle yapabilirim belki. Şunu ama çok zor olur işte yani. Şunu şuraya yaparım. Neyse ben erkek adımı yaparım. Bak şurada 8 tane alırız ya Primo'yu. Benden fazla canı var mı? 7200'ü. Sonra öldürür, 7500 var. Ama alırız. Yükleri bağlı bunlar. Cana da bağlı. Şunu alalım. Öldün. Öldün. Oh my god, oh my god. Öldüm öldüm. Al al al. Vallahi oh my god. Kaç kaç. Lan kaç, tek atar lan lan. Lan ne yapıyoruz? Oha. Oha. 2 1. Tüh be. Alamadık. Çok zorlusak beni. O zaman video durdur. Tamam arkadaşlar şimdi 17. Nasıl rütbeye geçtik. Hemen hızlıca oynayalım. Mal gibi takım arkadaşları AFK oluyorlar ya da 5 yüklü. Bak adam Bibi bir yüklü. Benim takım arkadaşım Bibi. 5 yüklü bari çalışıyor. Tam 600 canı kaldı. Geri kaçmıyor. Geliyor ve ölüyor. Sonra maç bitti. Ben ölmüştüm çünkü. Bak ben bir daha ölsem öldüm. Yok ölmedim. Ölsektim. Ama ben güzel oynuyorum arkadaşlar. Son takım arkadaşları için yemin ederim. Çok sinirleniyorum. Bak Gafur. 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 Sen öyle of be. Sundan öl git be ya. Dur. İttir kral. Ricochet. Rekom yok mu? Yemin ederim. Reko 300 kupada çıkan bir şey. Ben de 7 kupayım hala. 6500'de. Hala rekom yok. Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Ciddi diyorum lan. Normal bir şey mi bu? Malım ben, normal bir şey olur mu bu? Ya oğlum adama 100 kupada Reko çıkmış lan. Gerçekten. Ben anlayamıyorum. Bir de konuşa konuşa kazandık mı? Allah.
Tekrar oyna. Ya da 18 rütbede bırakırım ya. Sıkılıyorum ya. O kadar yani. Üşenmiyorum, sıkılıyorum. Hep Brawl Stars oynuyorum, PUBG'de oynuyorum, Super Cats'te oynuyorum, saklambaç oyunu da oynuyorum. Oho. Her şey yapıyorum da arkadaşlar. Bu 14 videoda 11 abone ne demek arkadaşlar? Çok az. Ya lütfen bir abone olun. Lütfen. Çok zor bir şey istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Lütfen. Ya anlamıyorum sizi. Abone olmak bedava. Hep sevmiyorsanız abone olun bari. Sevmiyorsanız belli edin sevmiyorsanız. Sevmiyorlar, abone olun. Bak beni ya sevmiyor. Bak sevmiyorsunuzdur. İlla ki birisi sevmiyordur beni. İlla sevilecek birisi miyim çok. Sevmiyorsanız abone olun. Ben anlıyorum. Tamam sevmiyor. Anlıyorum. Abone olun. Abone olduğunuzda sevmiyorsunuz ya da seviyorsunuz. Yani ikisinden birisi arkadaşlar. Abone olmak çok kolay ya. Ya anlamıyorum sizi. Abone olmak çok kolay. Yemin ederim çok kolay ya. Bir bak tutun 3 saniyenizi. Hemen 3 saniyede abone olursunuz. O olamazsa abone olmayın bana arkadaşlar. Lütfen abone olun ya. Neden abone olmuyorsunuz? Gözünüzü seveyim. Ne yapıyorum size? Kötü bir videomu çekiyorum. Çekse uyarın bana. Uyarın. Anlarım, çekmem. Bu kadar arkadaşlar. Ya anlamıyorum. Bir abone olmak çok mu zor bir şey? Ayaklarınız mı kırılıyor? İnşallah kırılmaz da. Arkadaşlar abone olun ya. Ya neden abone olmuyorsunuz? Anlamıyorum. Anlamıyorum gitti ya. Vallahi. Ya Subarley'de bok gibi oynuyorum. Mortis 41'miş. Götünü ırtmış. Ya inşallah tik vermez amin, yoksa çıkarım. Oh sonunda. Heh. Evet arkadaşlar abone olun lütfen ya. Lütfen abone olun. Artık duygusal bir şeyle diyorum, abone olun. Abone olmak çok mu zor? Bir şey görüyorum tamam zor. Ama hemen olmaz. Hemen 1 milyon, 2 milyon, 10 milyon, 100 milyon, 1000 abone olmaz. Bari bir 40 abone olalım. Arkadaşlar lütfen ya, sıkılıyorum artık.
Üzülüyorum. Benim kanalım neden böyle ezik mi? Değil, o kadar güzel videolar çekiyorum. Hala yaranır mı ya? Ya arkadaşlar bir abone olsanız çok mutlu olurum. Yemin ederim çok mutlu olurum ya. Ya öyle bir güzel videolar çekerim ki arkadaşlar, yemin ederim. Bir abone olun. Yani beni sevdiğinizi belli edin ya da sevmediğinizi belli edin arkadaşlar. Bir abone ya. Ya çok mu zor bir şey abone ya? Abone. Para mı istiyorum sizden? Para mı istiyorum? Para istersem hani ben bir adam değilim yemin ederim. Para istersem yemin ederim. Vallahi adam değilim. Abone para istersen. Arkadaşlar abone ya. Abone. Atın ya, çok mu zor bir şey? Olsam burada yemin ederim atın. Bu kadar. Lütfen atın. Atın bir 30-20 like abonemiz olsun. 30-20 abonemiz olsun anlarım. Yoksa mutlu olurum yemin ederim. Havalara uçarım. Ya bu abone olmak çok mu zor bir şey? Ya bu olsa o zaman abone olmayın. Çok mu zor olsa abone olmayın. Ben neden isteyeyim zor bir şey sizden? Arkadaşlar ama kolay bir şey. İsterim tabii. Arkadaşlar. Ama kolay şey isterim. İstemez miyim? Kolay bir şey sadece bu kadar, öldüm mesela. Heh, arkadaşlar oha. Heh, kolay bir şey bu kadar arkadaşlar ya. Kolay. Kolay olması istemem ki. Lütfen be 30 abone oluruz. Amin. 30 abone yapan, abone olanların inşallah karnesi %100 ve annesi ve babası ölümsüz olur. Olamaz zaten, Allah yapmaz öyle bir şey diyorum. Ama karnesinde %100 olur ve zengin olur. İnşallah. Amin. Öyle ben animasyon bilmem bir şey yapmıyorum. Oyun videosu çekiyorum bu kadar ve abone olun. Bu kadar. Yani abone olun yani çok mu zor bir şey, çok mu zor bir şey istiyorum arkadaşlar. Yemin ederim abone olun ya. Ya abone ya, sadece abone. Çok mu zor bir şey? Çok zor olsa çok zor bir şey olsa tamam istemem ya. Abone olun bu kadar. Üzülüyorum yemin ederim burada ya. Oh. Belki bırakabilirim YouTube kanalımı. Sizi de eğlendirmek için dedim. Bu kadar. Ama sizleri eğlendireyim dedim. Yapmıyorsunuz. Beni eğlendirmiyorsunuz. Bu kadar. Bu kadar. Sevmiyorsunuz o zaman siz beni arkadaşlar. Ve ben üzülüyorum.
Yemin ederim üzülüyorum. Anlamıyorsunuz da yemin ederim üzülüyorum. Arkadaşlar. Vallahi abone olmuyorsunuz. Bakıyorum ben neden acım. 3 videodan 9 abone. 14 videodan 11 abone. Tamam, 11 abone güzel. Ama 14 videodan böyle bir 30 yani bir yani Gülistan'a bakın arkadaşlar. Adı neydi? Gülistan Yılmaz'dı video. 3 videodan galiba 30 abone. 30 ne demek? 35 abone. Arkadaşlar ben ne kaç abone? Lütfen bir abone olun ya. Farklı bir şeyler çekmek için yorumlara yazın. Mesela abi oyun videosu çekmem. Böyle bahçe tanıtım videosu, oda tanıtımı. Öyle bir şey çek, yüzünü göster. Derin yani yaparım ama abone olun, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar ya. Çok mu bir şey, çok mu zor bir şey istiyorum. İstesem istemem yani, yemin ederim istemem. Allah çarpsın ki istemem. Lütfen abone ol. Abone olun inşallah 30 abone oluruz. Amin. Ya da 1000 abone. 1000 abone olun. Olun ya da 30 abone lütfen ya. Çok zor mu bir şey istiyorum? İstesem anlarım. Anlarım he. Ben çok zor bir şey istiyorum. Ben o zaman yapmayayım. Sonra anlarım. Yemin ederim anlarım arkadaşlar ya. Ya 30 abone olalım lütfen ya. Sıkılıyorum yemin ederim. 30 abone 30 abonedir. Lütfen arkadaşlar ya. Üzülmeye başlıyorum. Yani tam da üzülemiyorum. Ben de sen neden üzülüyorsun diyorum aklımda. Bu kadar arkadaşlar, abone olun lütfen. 30 abone olalım lütfen. Lütfen ya. Üzülüyorum. Şimdi biraz sonra video bittikten sonra ağlarım yemin ederim. Ben neden 30 abone olmuyorum diye arkadaşlar. Ya olmak istiyorum arkadaşlar. Zor mu bir şey? Ya sizin kanalınız olsa yemin ederim abone olurum. Abone olmazsam şeytan çarpsın, bak ezan okunurum. Yemin ederim abone olurum arkadaşlar. Ama siz bana abone olmuyorsunuz. Tövbe tövbe de. Arkadaşlar lütfen abone olun ya. Ya çok zor mu bir şey? Lütfen. Abone ya. Abone. Bu kadar. Neyse oynayayım. Lütfen abone olun.
Şunu alalım, şunu da alalım. Şunu da alalım bak. İki kutuyu kırmamız gerekiyor. Öldün. Bak öldürürüm seni. 1, 2, 3 öldün. Bak seni de öldürürüm. Vallahi acımam ben. Benim acıma duygum yok. No. Bi bi bye bye. Öyle miydi lan? Unuttum. Öldü bu bizim. Bu bizim yükümüz. Öl bakayım. Öl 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 öl. Öl bakayım. Öl öl öl. Dondurdum. Oh of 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 of. Neyse üçüncü olduk. Tekrar oyna. 17 rütbede bırakalım. Bırakırım arkadaşlar ve video bitiririm 17 rütbede. Lütfen 30 abone olalım. 30 abone olduğumuzda çok mutlu olurum. Ya da tamam ya. 20 rütbe yapmaya çalışayım. Yapamazsam da bırakayım artık. <clears throat> Öldüm. <clears throat> He bunun da aksesuarı vardı. Izgara biftek. Ya şurada bir yenilelim, bitirelim. Durun arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi çıkışa basıyorum. Ve videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.